Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Afrika'nın Çad bölgesinde Kurander olarak susuz köylerimizi sularla buluşturmaya devam ediyoruz. Sizlerle beraber elhamdülillah. Bugün Afrika'nın Çad bölgesinin Enjamine başkentine takriben 150 kilometre uzaklıkta Facce köyündeyiz. Ve sizlerle beraber burada susuz köyümüzü inşallah bu kardeşlerimizi suyla buluşturacağız. Ve bayramdan önce bayramı yaşatacağız inşallah. Rabbimin izniyle, sizlerin de desteğiyle inşallah. Şimdi buradaki su kuyumuz Esmaül Hüsna su kuyuları 15. El Kahhar su kuyusu. Rabbimin her ismi şerifine bir su kuyusu açmak için yola çıktık. Ve elhamdülillah bugün 15.si olan El Kahhar su kuyusunu açmaya niyetlendik inşallah. Buradaki evlatlarımız ümmetin mazlum evlatları. Burada daha önce su kuyusu olmadığında takriben 1 ila 1,5 saat mesafe uzaklıktan, kilometrelerce uzaklıktan başlarının üstünde su taşıyorlardı ve anneleri arkalarından mahzun bir şekilde bakıyordu. Sizler sayesinde bu annelerimiz de bayram yaşayacak inşallah. Rabbim sizleri ni'mel abd, ne güzel kuldun diye nida ettiği kullarından eylesin. Gerçekten çok büyük bir iş başardık sizlerle beraber. Çok mutluyuz elhamdülillah. Şimdi bu su kuyusunun açılmasına vesile olan kardeşlerimizin ve abilerimizin, ablalarımızın ismini sayalım inşallah. Esmaül Hüsna su kuyuları 15. El Kahhar su kuyusu. Deniz Öztürk kardeşim, Rabbim senden razı olsun. Her su kuyusunda hissen var elhamdülillah. Gamze Seyhan, rahmetli Yahya Yazlı, hayırsever, Nafiye Değişmen, Ramazan Değişmen, Poçinka ailesi, Mehmet Turan, Mehmet Turan gördüğünüz gibi Rabbim kabul eylesin. Emine Turan, Emin Turan ailesi, Rabbim sizlerden razı olsun. ECS, Feride Keçeci, merhum Hamza Biçer, merhume Safiye Kaynar, Lütfi Uğurlu, Aycan Gayıbova, Yusuf Adlin, Şükran Adlin, Dila Adlin, Hüseyin Açan, Hasan Açan, İhsan Açan, Hayırsever, Sebahattin Çiçek, Necati Gökmen, Necati Gökmen, Mustafa Erdem, Zeynep Kasım Gökmen, Meşkure Maden, Nuray Sezer, Ömer Acar, Hayırsever, Lütfiye Mustafa Uğurlu, Nuray Çalışır, Merve Nur Çalışır, Hatice Ceyhan, Emine Cengiz, Hanife Bozdaş, Necmi Bozdaş, merhum Eymen Ege Bekçi, Fırat Özhayta, merhum Mustafa Erdal, Ömer Alaaddinoğulları, merhum Sercan Öztürk, Havva Gül Öztürk, Sevinç Erkara, Aleyna Erkara, Alparslan Akkuş, Hacer Safa Sare Yılmaz, Pınar Özipek, Melike Alak, Nasibe Yeşil, Safiye Alıç, Aliye Coşkun, Şükrü Coşkun, Sedef Çökelez, Gözde Güzel Bey, merhume Emine Özdilek, merhume Emine Özdilek 4 hisse Rabbim kabul eylesin, rahmet eylesin inşallah ablamıza. Merhum Recep Türksezer, Ayşe Türksezer, Şerif Şahin, Mehmet Yaşar, Sevriye Taşkara, Hayırsever, Hakkı Diler Muti, Cihan Muti, Ömer Faruk Özkartal ve ailesi, Ömer kardeşim Rabbim kabul eylesin. Yasin Kevser Uysal ve ailesi, Emre Darı, Makbule Örnek, Mustafa Örnek, Necmettin Örnek, Fatma Gök, Sabiha Akyol, Hacer Özay, Semiha Delibaş, Server Sönmez, Mürvet Sönmez, İdris Örnek, Nefsi Örnek, Aygül Örnek, Zuhnaz abla, Hatice Çavuşoğlu, Fadime Solmaz, Erdal Solmaz, merhum Akife Biçer, merhum Nurhan Yıldırım, Metin Bekar, Senem Mirzayeva. Rabbim sizlerden razı olsun. Bu kardeşlerimize bayramdan önce bayramı yaşattınız. Rabbim ne muradınız varsa versin. Merhum ve merhumeleri de kabrini inşallah cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Firdevs cennetlerinde Resulullah'la diz dize oturup Kevser havuzlarından kana kana içmeyi nasip eylesin. Selamun aleyküm dıbıtum fedhuluha halidin. Buyurun, selam sizin üzerinize olsun. Dilediğiniz cennetlerime girin dediği ve nida ettiği kullarından olmayı onlara da bizlere de inşallah Rabbim nasip eylesin. Şimdi su kuyumuzun açılışına geçiyoruz inşallah. Bismillah, ahiş, iftah.
Bir güneş doğuyor, bir güneş Cezayir'de, bir güneş doğuyor, bir güneş Filistin'de, bir güneş doğuyor, bir güneş Türkiye'de, bir güneş doğuyor, bir güneş ülkemde.